İkinci maddesiyle devam ediyoruz. iki. Tam kare ifadeler. Tam kare ifadeler. Nedir tam kare? Tam kare dediğimiz olay parantezinin karesidir. İçeride A artı B şeklinde de bulunabilir. A eksi B şeklinde de bulunabilir arkadaşlar. Toplama veya çıkarma şeklinde bulunur. Toplamanın parantez karesi veya farkının parantez karesi şeklinde olabilir. Biz bu tarz ifadelere tam kare ifadeler diyoruz. Bunun mantığı da şudur. Birincinin karesi A kare artı olduğu için artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, bu iki sabittir burada, artı ikincinin karesi yani B'nin karesi şeklinde açılımını yaparız. Alt tarafı da yine aynı şekilde birincinin karesi A kare eksi olduğu için eksi birinci ile ikincinin çarpımının iki katı, bu iki sabittir, artı ikincinin karesi B kare şeklinde olacak arkadaşlar. Şimdi bu aslında ezbere bir yöntem. Bunun temel mantığı nedir? Aslında baktığımızda bu bir üslü ifade. Ne demek? Bu iki tane A artı B'nin çarpımı demektir. Yani ben A artı B'nin parantez karesini şu şekilde yazabilirim aslında. A artı B çarpı A artı B şeklinde yazarım. Sonra ne yaparım? Bu A'yı buraya dağıtırım. Daha sonra B'yi dağıtırım. Ve bunları çarptığımda şöyle bir şey çıkacak arkadaşlar. A kare artı A B artı A B artı B kare şeklinde çıkacak. E ben bunu düzenlersem cebirsel ifadeleri toplama işleminde ne diyorduk? Benzer ifadelerin katsayıları toplanır. Yani bunların önünde bir vardır. bir, bir daha ne gelecek burada? iki A B gelecek. Ya da bir tane A B burada var. Bir tane A B burada var. Topladığımda zaten iki tane A B olacak. Artı ikinci karesi dediğimiz B kare ifadesi olacak. E baktığımız zaman ben bu şekilde yaptığımda da bu sonucu elde ettim. E direkt az önceki gibi ezbere yöntemle anlattığımda da yine aynı sonucu elde ettim. Sonuç değişmiyor. Bu işin, işlemin uzun versiyonudur arkadaşlar. Bununla alakalı örneklerimize geçelim. Karşımıza nasıl örnekler gelebilir? Örneklerimizden biri şu olsun. A eksi dört B'nin parantezinin karesi olsun. Eşit. Ne yapıyorduk? Birincinin karesini alıyoruz önce. A, A'nın karesi A kare. Eksi olduğu için eksiyi koyuyoruz. Birinci ile ikincinin çarpımının ilk katı. A var, dört B var. Bir de bunların iki katı olacak. Bu ikiyi biz koyuyorduk ve bu iki sabitti. Artı ikincinin karesi yani dört B'nin karesi. Bakın dört B'nin karesi. Yani hem dördün karesi hem B'nin karesi olacak burada. E burası ne olacak? on altı B kare olacak. Artı. Burada da bakın Cebirsel ifadelerde çarpma işlemi ne yapıyorduk? Katsayılarla katsayılar çarpılıyordu. sekiz. Cebirsel ifadelerle cebirsel ifadeler çarpılıyordu. A ve B birbirinden farklı olduğu için A ve B olarak kalıyordu. Eksiği koyduk. A kareyi de aynen yazdık arkadaşlar. Düzenlediğimiz zaman böyle bir ifade karşımıza çıkıyor. Bir örnek daha çözelim. O örneğimiz de şu olsun. Bu sefer cebirsel şey kesirli ifade olsun. A bölü iki eksi üç olsun. Bir cebir, bir kesirli cebirsel ifademiz ve bir tam sayımız olsun. Bunun karesi. Neydi formülümüz? Birincinin karesi. A bölü ikinin karesi nedir bu? Hem A'nın karesidir hem A, paydadaki ikinin karesidir. Yani dört. Eksi olduğu için eksi. Birinci ile ikincinin çarpımı. Birincisi A bölü iki idi. İkincisi de üçtü. Bunların çarpımı. Çarpımının iki katı sabitti. Artı ikincinin karesiydi. Eksi üçün karesi ne yapar? Parantez olduğu için dokuz yapacak arkadaşlar. Bunun altında gizli bir var. Bunun altında gizli bir var. Düzenliyoruz. Bunları birbirini götürdü. Arada çarpma işlemi olduğu için ben rasyonel sayılarda sadeleştirme işlemi yapıyordum. Hatırlıyorsanız eğer. Birinciyi yazdık aynen. Burayı düzenleyince ne kaldı? Eksi üç a kaldı. Artı dokuz kaldı. Evet. üç artı kök beşin parantez karesi olsun arkadaşlar. Şimdi bizim köklü ifadelerde, kareköklü sayılarda toplama işlemi yapabilmemiz için ne oluyordu? Kökün içindeki ifadeler aynı oluyor değil mi? Yani ben burada üç ile beşi toplayıp buraya kök sekiz yazamıyorum. Kökün içindeki ifadeler aynı olduktan sonra da ne yapıyorduk? Kat sayılarla toplama işlemi yapıyorduk. Ama bizim burada yapmamız gereken şey kareköklü sayılarda toplama işlemi değil ki zaten birbirinden farklı olduğu için toplayamıyoruz. Karelerini almamız gerekiyor. Ne yapıyorduk? Birincinin karesi, kök üçün karesi. Şöyle yazdık. Artı olduğu için artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katıydı. Yani ben kök üç ile kök beşi çarpacağım. Sonra bunların iki katını alıyordum. Artı ikincinin karesi, yani kök beşin karesi arkadaşlar. Kareköklü sayıları ben anlatırken size bahsettim diye hatırlıyorum. Şu kökün içindeki üçün karesi ile şu birbirinin aynısıdır aslında arkadaşlar. Yani üçün kuvveti olan ikinin kökün içinde olması ile kökün dışında olması aslında bir şeyi değiştirmiyor. Her halükarda bu kuvvet ile kök birbirini götürüyor ve içerideki sayımız kökten kurtuluyor. Burada da aynı mantık olacak. iki ile kök birbirini götürecek. iki ile kök birbirini götürecek. Burada üç kalacak. Burada beş kalacak. Artı artı. Peki burada ne olacak? Kareköklü sayılarda çarpma işleminde ne yapıyorduk? Kuralımız neydi? Katsayılarla katsayılar çarpılıyordu. Köklü sayılarla da köklü sayılar çarpılıyordu. Yani ben burada kök üç ile kök beşi çarpabilirim. Kök on beş. ikini Bir katsayı olarak yalnız olduğu için aynı şekilde yazıyorum. Cevabımız bu şekilde olacak. Peki ben bunu düzenlemeye devam edebilir miyim? Tabii ki devam edebilirim. üç ile beşi ben burada toplayabilirim. sekiz artı iki kök on beş. Peki ben bunları toplayabilir miyim? Tabii ki toplayamam. Çünkü burada bir tam sayı var ama burada bir köklü ifade var. Yani burası aslında bir rasyonel sayı, burası ise bir irrasyonel sayı. O yüzden ben bu ikisini toplayamam arkadaşlar. Bu yüzden burada bırakıyorum ve cevabımız bu şekilde kalıyor. sekiz artı iki kök on beş şeklinde kalıyor. Şimdi baktığımız zaman şurada a kare artı b kare var. Burada a eksi b var. E ne iki kare farkı var. Bir önceki videoda anlattım. Ne de tam kare ifade var. E biz burada ne yapacağız? O zaman yapmanız gereken şey şu. Şurada verilen şu a eksi b ifadesi var ya, bunun parantezinin karesini alacaksın. Yani şöyle yapacaksın. A eksi b'nin parantezinin karesini alacaksın. Eşittir yedinin de karesini alacaksın. Çünkü eşitliğin sol tarafında ne yapıyorsan eşitliğin bozulmaması için, yani terazinin dengesinin bozulmaması için sağ tarafta da aynı şeyi yapman gerekiyor. Burada karesini aldığımız için burada da karesini alacağız. Şimdi ben artık bunun açılımını biliyorum. Neydi bunun açılımı? Birincinin karesi a kare, eksi olduğu için eksi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi b kare eşittir. yedinin karesi de kırk dokuzdu. E ben size yukarıdaki ifadede a kare artı b karenin kaç olduğunu vermişim. O zaman ben burada a kare artı b karenin yerine ne yazacağım? yüz otuz yedi yazacağım. Eksi iki a b eşittir kırk dokuz olacak. E bana zaten a çarpı b'nin kendisi lazım. Yani şu lazım. Bunu yalnız bırakmam gerekiyor. E ne yapacağız bunu? Bu tarafa atacağız. kırk dokuzu da bu tarafa atacağız. İkisini yer değiştireceğiz. Eşitlik tarafında yer değiştiği için, yani solundan sağına ve diğeri de sağdan sola geçtiği için, taraf değiştirdikleri için işaret de değişecek. Bu artı kırk dokuzdu buraya eksi kırk dokuz olarak geçecek. Bunun önünde eksi vardı. Bu da artı olarak geçecek. iki A B şeklinde geçecek. İşlemlerimi yapmaya devam ediyorum. Eşittirimi koydum. yüz otuz yediden kırk dokuzu çıkardığım zaman kaç kalır bana? seksen sekiz kalır arkadaşlar. iki A B. E bana A B lazım olduğu için, aralarda çarpma olduğu için ne yapmam lazım? Şu ikiden kurtulmam lazım. Her iki tarafı ikiye bölüyorum. İkiler çarpma işlemi olduğu için ikiler sadeleşiyor. Burada sadece A çarpı B kaldı. Bakın. seksen sekizin yarısı kaçtır? kırk dört. Cevabımız neymiş? kırk dörttür arkadaşlar. İki kare farkı. Ne yapıyorduk biz burada? Bir eksilisine bir artılısını ve bunları çarpıyorduk. Eşittir on üç. E bana zaten eksilisinin kaça eşit olduğunu vermiş. birmiş. B eksi C bire eşitmiş. O zaman B artı C kaç olacak? on üç olacak. Çarptığımızda zaten bize on üçü verecek. E benden B artı C'nin parantezinin karesini istemiş. E ben B artı C'yi zaten on üç olarak bulmuştum. Ne yapacağım bunu? Geleceğim burada yerine yazacağım. on üçün karesinden cevabımız yüz altmış dokuz çıkacak. Peki bu soruyu şu şekilde de sorabilirdi. Hemen biraz geri gelelim.
Bu soruyu şu şekilde de sorabilirdi. Buraya direkt B artı C'nin parantezinin karesini vermek yerine bunun açılımını verirdi. Nedir bunun açılımı? Birincinin karesi artı birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir soru işareti diyebilirdi. Şunu verebilirdi bana. E ben ne yapacaktım o zaman? Burada teker teker B ve C'yi bulup ondan sonra yerine mi yazacaktım? Tabii ki hayır. Bu ifadenin ben yukarıdaki ifadeye eşit olduğunu bileceğim. Bunu zaten öğrendik. O yüzden bu ifadeyi ben B artı C'nin parantez karesi şeklinde olduğunu bilip bu şekilde yazacaktım. Daha sonra buradaki B artı C'nin on üç olduğu o değeri gelip tekrar yerine yazacaktım. Ve on üçün karesinden cevabımız yüz altmış dokuz olarak tekrar karşımıza çıkacaktı arkadaşlar. E şimdi baktığımız zaman ben iki kare farkını gördüm ama iki kare farkı yok. Tam kareyi gördüm, tam karede yok. Ama şuna benzer böyle bir, böyle bir ifade var. İki tam kare desem, iki tam kare şey tam kare ifade desem tam kare değil. İki kare farkı desem iki kare farkı değil. Arada toplama işlemi var. Ne yapıyoruz bu tarz sorularda? Şu ifadenin parantez karesini alıyoruz arkadaşlar. A eksi B'nin parantez karesi eşittir yedinin karesi. Ne yapıyoruz? Açılımını yapıyoruz. Birincinin karesi A kare. Eksi olduğu için eksi. Birinci ile ikincinin çarpımının iki katı artı ikincinin karesi eşittir yedinin karesi de kırk dokuz. Daha sonra bana A çarpı B'yi on bir olarak vermiş ya, ben burada A çarpı B'nin yerine ne yapmam lazım? on biri yazmam lazım. E yanında bir de iki var. Çarptığımda ne gelecek buradan? yirmi iki gelecek. A kare eksi yirmi iki artı B kare eşittir kırk dokuz. Bana zaten A kare artı B kare lazım. Eksi yirmi ikiyi ne yapacağım o zaman ben? Diğer tarafa atacağım. Buradan A kare artı B kare burada kalacak. Burası da kırk dokuz artı yirmi iki olacak. E ne olur topladığımda cevabım yetmiş bir olarak karşıma çıkacak arkadaşlar.